Size TÜİK'ten iki tane veri söyleyeceğim. Bir tanesi daha bugün açıklandı. Dün açıklandı pardon. TÜİK'ten arkadaşlar. TÜİK 26 Eylül'de, yani dün, bugün 27 Eylül, yükseköğretim beyin göçü istatistiklerini açıkladı gençler. Beyin göçü. Yani şu anda üniversite okuyan gençlerin TÜİK verilerine göre %2'si arkadaşlar Türkiye dışına gitti. %2. TÜİK bunu tabii ki şöyle veriyor. Diyor ki küçük diye veriyor. Yani diyor ki çok az kişi gidiyor. Ya Türkiye İsveç, Türkiye Finlandiya, Türkiye harika. Doğru ama kardeşim bakın ilk başta 1.6 idi. Yani 2015'te 1.6 idi. Şu anda oran 2'ye çıktı. Yani her geçen sene yurt dışına çıkma oranı gördüğünüz gibi artıyor gençler. Yani gençlerimizin gözü hep yurt dışında artık. Bir an önce kapağı dışarıya atmaya çalışıyorlar. Erkekler daha fazla. Mavi çizgi erkekler arkadaşlar %2.4, kızlar 1.6. Erkekler %2.4 yurt dışına gidiyorlar. 2015'te bu oran %2 iken 2023'te yani 8 yılda 2.4'e çıkmış gençler. Bu bence büyük bir sayı. Yani Türkiye'nin en zeki gençleri maalesef okul bitirdikten sonra dışarı çıkıyorlar. Yine TÜİK verilerine göre gençler, yüksek öğretim mezunlarının eğitim öğretim alanlarına göre beyin göçüne baktığımız zaman 2023 yılı verileriyle bilişim ve iletişim teknolojileri en fazla yurt dışına çıkanlar. Yani bilgisayar üzerine çalışanlar, bilişim üzerine çalışanlar yurt dışına en fazla çıkanlar %6.8 ki bak Türkiye'nin 6.8'i çok önemli bir sayı arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musun? Boğaziçi gibi, İTÜ gibi, ODTÜ gibi değerli okulların en iyi öğrencilerin gittiği bilişim bölümleri, özellikle bilgisayar ve onunla ilgili bölümler, elektrik, elektronik gibi bölümler arkadaşlar %6.8 yurt dışına beyin göçü. Yani bu bizim durdurmamız gereken bir şey. Baskıyla, bağırarak, çağırarak bunu durduramayız. Silah zoruyla bunu durduramayız. Kanunla bunu durduramayız. Bunu durdurmanın bir tek yolu var. Bu ülkeyi yaşanır hale getirmeliyiz. Bu ülkede enflasyon %50'lerin altına düşerse, dolar 34 liranın altına düşerse inşallah insanlar niye gitsin ki o zaman, değil mi? Yani sen bu ülkeyi yaşanır hale getir, gidenlere kızma. Önce bu ülkeyi yaşanır hale getir var kardeşim. Bu cennet vatanı bir yaşanır hale getir. Ondan sonra gidenlere kız. Ha sen doları enflasyonu %2'lere 3'lere düşürdün de %10'un altına düşürdün de doları 1 lira yaptın da gitti mi insanlar? Gitmezler o zaman. Yani kimse ülkesini bırakıp da ülke dışına gitmek istemez ama bu ekonomik şartlarda çocuklara ben hiç suçlamıyorum, hiç suç bulmuyorum ona göre. Bu arada bölümlere baktığımız zaman gençler, TÜİK verilerine göre yurt dışına en çok giden bölüm moleküler biyoloji ve genetik. Bunun en büyük nedeni moleküler biyoloji ve genetiğin arkadaşlar Türkiye'de iş imkanı bulamaması bence. Yani moleküler biyoloji ve genetik dünyada iyi iş yapan bir bölüm, dünyada işe yarayan bir bölüm, bayağı da iş bulabiliyorlar ama Türkiye'de maalesef bu bölümün önü kapalı. Türkiye'de önü kapalı olduğu için de arkadaşlar bu arkadaşlar yurt dışına çıkıyorlar. Bakın kendilerine en yakın biyomühendisliği ikiye katlamışlar neredeyse. Demek ki gençler bu öğrenciler mecbur kaldıkları için çıkıyor. Yani kimse ülkesini severek terk etmiyor güzel kardeşim. Tamam, bu çocukları suçlamayın, bu çocuklara vatan haini damgası vurmayın yani.
Bu çocuklar mecbur kaldıkları için çıkıyorlar kardeşim. Moleküler biyoloji ve genetiği bitiriyor adam, iş yok. Ne yapsın Türkiye'de? Ama bakıyor dünyada iş var. Hele de yabancı dil bilirse bu bölümden mezun olanlar dünyada iş bulabiliyorlar. O zaman gidiyor adam. Tamam. Yani o yüzden en fazla moleküler biyoloji ve genetik. Sonra biyomühendislik. Bak bu da Türkiye'de henüz oturmamış bir alan ama bence önü çok geniş bir alan. 2 yıldır söylüyorum bunu. Mesela bak bu sene yapay zeka müthiş arttı. Nisan ayından beri, geçtiğimiz Nisan ayından beri 3-4 ayda bile yapay zekada devrim gibi şeyler oldu. Biyomühendislik, yani tıpın mühendislikle ilgili olan alanına henüz yapay zeka girmedi. Bak bir de bu yapay zeka girerse bu biyomühendisleri Türkiye yakında yurt dışından ithal etmek zorunda kalır. Bu çocukları bizim kaçırmamamız lazım. Bir şekilde Türkiye'de tutmamız lazım. Ama dediğim gibi bunun yolu baskı değil, silah zoruyla değil yani. Bu çocuk ülkeyi yaşanır hale getirmek. Biyomühendislik bölümü arkadaşlar Türkiye'de iş bulması yine zor, az ama dışarıda iyi iş buluyor. İşletme mühendisliği %9.8, elektronik mühendisliği, matematik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, fizik mühendisliği. Gördünüz mü gençler? Hep moleküler biyoloji ve genetik hariç hep mühendislik alanları. Yani mühendisler arkadaşlar İngilizce'de bildikleri zaman yurt dışına kapağı çok rahat atabiliyorlar. Yazılım da öyle. Oradan sonra 7.6 ile ekonomi geliyor. En sonunda da endüstriyel tasarım bölümü geliyor. Bak bu endüstriyel tasarım da öyle aslında. Türkiye'de çok fazla iş imkanı yok ama yurt dışında bir hayli iş imkanı olan bölümler arkadaşlar. Bu arada mesela yanlış bilinen bir şey var. Herkes yurt dışına giden öğrencilerin daha çok Almanya'ya gittiğini düşünüyordu ama değil arkadaşlar. %21.4 ile Amerika Birleşik Devletleri. Yani en fazla arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor öğrenciler. Ondan sonra Almanya geliyor %17.5. Sonra Birleşik Krallık, İngiltere geliyor %11.2. Sonra Hollanda geliyor. Bakın Hollanda'ya da bayağı beyin göçü veriyoruz. %6.9. Bir de Kanada arkadaşlar. Kanada uzak olmasına rağmen pek çok öğrenci Kanada'ya yerleşiyor. 4.9'la o da ilk onlarda, ilk başlarda arkadaşlar. Ama dediğim gibi en fazla %21.4 ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor bizim öğrencilerimiz. Bölümlere baktığımız zaman da Amerika'ya gidenler en fazla işletmeciler. Bak ilginçtir. Bu da TÜİK'in bir verisi arkadaşlar. İşletme, bilgisayar, elektrik, elektronik, endüstri ve makine mühendisi Amerika'ya en çok giden öğrenciler bölüm olarak. Almanya'ya ise aslında yine aşağı yukarı aynı. Bilgisayar mühendisi, makine mühendisi, işletme, elektrik, elektronik, endüstri. Neredeyse liste aynı ama sıralama farklı. İşletme burada 3. sıraya düşmüş Almanya'da ama Amerika'da işletme. Amerika biliyorsunuz arkadaşlar pazarlamanın en önemli olduğu yer, hatta pazarlamanın en birinci olan ülke orası. İnsanlar orada işletmecilerse iyi iş bulabiliyorlar. Dilleri de varsa tabii ki. Birleşik Krallığa gelince Yani İngiltere ve ona bağlı ülkelere gelince bilgisayar mühendisliği, işletme, makine mühendisliği, endüstri, iktisat. Burada bir de iktisat devreye girmiş. İktisat buradan başka yerlerde bir de Kanada'da iyiymiş. Hollanda'da bilgisayar, endüstri, makine, işletme, elektrik, elektronik. Yine Kanada'da işletme, endüstri mühendisliği, bilgisayar, makine ve iktisat. 3 aşağı 5 yukarı aynı bölümler yani arkadaşlar. En çok bu ülkelere beyin göçü veriyoruz. Tabii ki bu beyin göçünü bizim durdurmamız gerekiyor. Neden? %2 size küçük gelebilir ama en zeki %2 gidiyor arkadaşlar. Bunları inşallah durdururuz bir gün. Bunun yolu da tabii ki ekonomiyi düzeltmek. Ekonomiyi düzeltip bu ülkeyi yaşanır hale getirmedikçe sen bu ülkeden gidişleri engelleyemezsin.